Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Yani kolay bir dokunulmazlık oyunu olmadı. Neredeyse maksimum oyun sayısına ulaşacaktık. Poyraz, bugün bir atışım vardı, hiç unutmuyorum. Bir tane topun kaldı. O topu atsan bitiyor ama işte olmayınca da tabii olmuyor. Bugün geriye düşmenize rağmen sonradan skoru elinizde tuttunuz ve sonucu getirdiniz.
Bugün kendimize güvenerek çıkmıştık zaten. Top atışlarını bence seviyoruz takım olarak. İyi performans gösteriyoruz. Almeda zaten yine çok acayipti. 4 sayısını aldı. Zaten bize kalıyor 8 sayı. Biz de ikişer üçer katkı yaparak kazanmasını bildik. Bir de şöyle bir avantajımız da var. Yani bu hani Avengers'ta bizde Hulk var diyorlardı ya. Bizde de Almeda var yani. O yüzden <laughs> hani oraya çıkıyorum ya Best of'a. Ben kaybetsem de arkamda Almeda var yani. Nasıl olsa oraya yumrukları vuracak masaya. Öyle de oldu. Yine kazanmayı bildik. Kırmızıları da tebrik ederim. Güzel oyundu.